Şunun büyüklüğüne bakar mısın Sarp? Aa, hareket ediyor. Hareket ediyor Sarp. Kocaman dişleri var T-Rex. Sarp korkma. Merhaba T-Rex, biz dostuz de. Bakar mısın Sarp? Dinozora bakar mısın? Dişlerine bakar mısın dinozorun?
Baby küçük.
Gözlerine bakar mısın Sarp?
Onu çıkarayım.
İnanamıyorum, şu dişlere bakar mısın?
Aa! Bak. Ne bak? Bak. Giden yedi.
Aa, hareket ediyor Sarp.
Giden yedi.
Elleri hareket ediyor dinozorun.
Ay gitti.
Gördün mü?
Sakin ol, sakin.
Sakin ol, biz dostuz, değil mi Sarp? Sakin ol dinozor, biz dostuz.
Bu nasıl sen bu nasıl?
Oo, kuyruğum hareket ediyor. Aa Sarp. Sarp hareket etmeye başladı. Kaç kaç. Gel buraya. Gel buraya, hareket etmeye başladı. Kuyruğunun altından geç, gel.
Bak kafam bulmuş şimdi kafam.
Sarp. Dinozorun boynuzlarına bakar mısın? Bu dinozorun dişleri yok galiba Sarp. Sarp.
Bak.
Aa Sarp.
Flower.
Dinozor kemikleri.
Bak. Flower. Wow. Flower.
Dinozor yumurtası da var. Gördün mü Sarp yumurtasını dinozorun?
Anne gördün mü flower? Flower gördün mü?
Aa Sarp, burada da çok değişik bir dinozor varmış.
Onu çıkamayız. Şeyden çıkamayız.
Evet. Tırmanmayınız yazıyor, dokunmayınız yazıyor. Sarp.
Çıkamıyor.
Evet, tırmanmayınız yazıyor Sarp dinozora.
Öyle yiyeceksin.
Evet, seveceksin sadece dinozoru.
Evet, yaşasın.
Nasılsın dinozor de, merhaba de.
Yaşasın. Elini tutabilir miyim? Ha, merhaba kardeş.
Merhaba kardeş, nasılsın? Dinozor kardeş.
Aa, çok iyiymiş.
Yumuşacık değil mi Sarp?
Bak.
Aa, kuyruğuna bakar mısın Sarp?
Bak nasıl tutacağım ben?
Çok değişikmiş kuyruğu.
Bak nasıl.
Boynuzlu boynuzlu kuyruğu var.
Ben nasıl tutacağım?
Sarp, dinozorların üstüne çıkmak yasakmış oğlum.
Oh no! Yasak mı?
Evet.
Bak bu var.
Aa Sarp. T-Rex'e bakar mısın kocaman? Sarp, gördün mü T-Rex'i? Arkadaşlar kocaman. Şunun büyüklüğüne bakar mısın Sarp? Aa, hareket ediyor. Hareket ediyor Sarp. Kocaman dişleri var T-Rex. Sarp korkma. Merhaba T-Rex, biz dostuz de. Sakin ol T-Rex. Şunun ayaklarına bakar mısın Sarp? Ne kadar büyük. Dişlerine bakar mısın? Kocaman T-Rex. Pençelerine bakar mısın? Oo, kuyruğu hareket ediyor. Gerçek değil Sarp. Yumuşacık, gördün mü? Boynuzlarına bakar mısın dinozorun?
Dinozor.
Kocaman boynuzları var.
Gördün mü?
Aa Sarp. Neler varmış burada? İnanamıyorum. Dev bir akrep var.
Efendim.
Peygamber devesi böceği.
Konuşuyor. Merhaba sana böceği.
Kocaman peygamber devesi böceği arkadaşlar.
Merhaba sana böceği. Sana tanışmak ister misin?
Benim adım Sarp de.
Annem
Senin adın ne de?
sana böceği.
Elini tut peygamber devesinin.
Bak böyle sallıyorsun.
Kocaman bir peygamber devesi.
Eskalaç istiyordum.
Aa Sarp, karınca hareket ediyor. Aa, akrep hareket ediyor, kıskaçları var. Sarp dikkat et, kıstırmasın.
Merhaba.
Karıncaya bakar mısın? Dev karınca. Akrebin ağzına bakar mısın Sarp? Kocaman dev gibi bir akrep. İnanamıyorum arkadaşlar. Kıskaçlarına bakar mısın? Nasıl hareket ediyor? Sarp, helikopter mi varmış burada?
Evet, kirlenmiş. İşte.
Kirlenmiş içi helikopterin.
Bir karınca varmış. O da kirlenmiş. Bak
Sarp, Yusufçuk o, kelebek değil. Yusufçuk böceği. Yusufçuk. Aa, hareket ediyor Sarp. Kafasını sallıyor, gördün mü Sarp? Sana mı baktı acaba? Sana mı bakıyor Yusufçuk böceği? Kanatlarına bakar mısın Sarp? Kocaman. Ağustos böceğine bakar mısın Sarp? Ses çıkartıyor.
Yapıyor.
<laughs> Nasıl yapıyor?
Yapıyor.
Git bakalım yanına. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba Ağustos böceği de.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba böcek, nasılsın de.
Nasılsın?
Benim ismim Sarp de. Onun ismi de Ağustos böceğiymiş Sarp. Uğur böceği de arabayı mı eziyor Sarp?
Acaba çok kopmuş. Göz kapısı var mı?
Araba korkmuş mu Uğur böceğinden? Uğur böceği ses çıkartıyor. Aa, hareket ediyor.
İyi misin? Ana.
İyi misin? Arabaya iyi misin mi diyorsun?
Baba.
Kocaman bir örümcek var Sarp. Şunun ayaklarına bakar mısın?
Anne suluğu varmış.
Kocaman bir örümcek.
Anne suluğu var.
Sarp. Tüylerini ellemek ister misin oğlum?
Evet.
Hareket ediyor oğlum örümcek. Evet, dev karınca.
Siz tanışacağız. Tanışın tamam mı?
Hamam böceğiyle tanışmak mı istiyorsun Sarp?
Ya ben gördün mü?
Anteni kopmuş Sarp. Hamam böceğinin.
Almış.
Aa bak hareket ediyor. Merhaba diyor Sarp. Hamam böceği.
Ben gördüm. Aklımızda gördüm.
Merhaba astronot. Tanışmak mı istiyormuş seninle astronot?
Bak Atatürk.
Bayrak var değil mi oğlum astronotta? T-Rex. Aa Sarp neredesin?
Buradayım.
Dinozorun içine mi girdin?
Evet.
Dişlerine bakar mısın?